Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün size Siemens marka Iq300 serisinin şuradan numarasını gösterelim. SN231W51KT serisini tanıtmış olacağız. Ürün çok güzel. 4 programlı, 4 programın yanında favori programı ekleyebiliyorsunuz. Onun haricinde erteleme var, Wi-Fi var, yarım yük var. Bu hijyen dereceyi biraz daha arttırıp süreyi biraz daha uzatıyor. Genelde biberon ve çocuk malzemeleri için. Çocuk kilidi ve makine temizleme uyarısıyla beraber bizlere geliyor. Ürün, öncelikle şunu söyleyeyim, müthiş sessiz, müthiş güzel bir ürün. Iq300 serisi derken şurada da görebilirsiniz. Iq300 Siemens'in bir seri numarasıdır. Ancak bu serinin modeli de az önce söylediğim gibi SN231W51KT olarak geçmekte. Şimdi hazır cihazımızı açmışken önce içini size göstermek istiyorum. İçi gayet güzel, gayet fonksiyonlu. İşte burada yine bildiğimiz gibi deterjan yerimiz, parlatıcı yerimiz şöyle açılıyor biliyorsunuz zaten. Tuzlama da yine her bulaşık makinesinde olduğu gibi alt bölgede. Burada alt çekmeceye gelirsek eğer, alt çekmecede şu şekilde isterseniz şöyle koyayım, pardon. Şöyle kapatabiliyorsunuz. İster böyle kullanıyorsunuz, isterseniz bunları açık bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Hareketli. Bazı modellerde bu hareket yoktur. Bilginiz olsun. Ancak bu model hareketlidir. İsterseniz buraya koyabilirsiniz. İsterseniz buraya, isterseniz de buraya koyabilirsiniz. Yerleştirme şeklinize göre değiştirebiliyorsunuz. Ayrıca tencerelerden hariç veya tencere koyuyorsunuz veya fazla tabak koyuyorsunuz. Bunları, bu iki sırayı kapatabiliyorsunuz. Şu şekilde bakın, şurayı şöyle ittiriyorsunuz. Şu şekilde kademe olarak da kapatabiliyorsunuz. Tam olarak da kapatabiliyorsunuz. Aynı şekilde burası için de geçerli. Burayı da kapatınca böyle düz bir şekil alıyor. Alt rafımızdaki özellikler bunlar. Üst rafımıza gelince Siemens'in bence çok güzel ve belki Bosch'ta da vardır bilmiyorum ama güzel bir özelliği var. Burada deterjan sepeti var. Buraya hiçbir şekilde bulaşık koymuyorsunuz. Çatal, bıçak, kaşık hiçbir şey koymuyorsunuz. Çünkü deterjanı makine buraya bırakıyor. Böylece aşağıda kirli suyun içinde çözülmüyor. Burada temiz suyla beraber çözülüp makinenin suyuna karışıyor.
Burada uzun çatallar için, kaşıklar için vesaire için bir bölüm bulunmakta. Şöyle örnek olarak gösterirsem size bakın. Bıçağımızı koyduk. Maşamızı koyduk. Onun yanına bir de şöyle koyduk. Bunun altına da bardaklarınızı dizebiliyorsunuz. Bu şekilde şöyle kapatıyoruz. Yine isterseniz bardak bölümünü burada iki kat olarak kullanabiliyoruz. Bu alta bardak, üstte de küçük fincan tarzı, kahve fincanı tarzı şeyleri koyabiliyoruz. Ayrıca yine asansör sistemi var makinede. 3 kademesi var. Bazı makineler maalesef çok şey oluyorlar. Nasıl söyleyeyim size? Zor açılıp kapanabiliyorlar. Ancak gördüğünüz gibi sağda ve solda karşılıklı iki tane mandal var. Sadece basmanız yetiyor bakın. Bu şekilde aşağıya indirebiliyorsunuz. Hiç basmadan da yukarı çıkartabiliyorsunuz bulaşık makinemizin. Şimdi gelelim programlarına. Kapağımızı kapatıyoruz. Programlara geldiğimizde açma düğmemiz burada, açtık. Şimdi cihazımız Wi-Fi'li olduğu için Wi-Fi ışığımız yanıyor. Eco 50 derecede 5 saatlik bir süre veriyor bize. Bu 5 saatlik süre en ekonomik süre. Şu an ya zaten yeni tip bulaşık makinelerinde genelde 4,5 saat 5 saat civarı süre verildiğini biliyorum. Belki daha az veren de vardır. Bu konuda yanlış bir bilgilendirme yapmak istemem. 4 programımız vardı. Eco 50, 5 saat, 70 derece tencereler için, çok kirli tencereler için 2 saat 25 dakika. 1 saatlik kısa programımız var. 65 derecede 1 saat 5 dakika ve bardaklar için veya az kirli bulaşıklar için de 45 dereceyi 44 dakikada yıkama imkanı bize sağlıyor. Favori programımız var. Bu favori programımıza şöyle yapabiliyoruz. İsterseniz işte 45 dereceyi yapıyorsunuz. Onun yanına burada hijyen tuşumuz var demiştim. Hijyen tuşuna bastığınızda şöyle göstereyim size. Pardon. Şimdi ben deneme yapmak istedim ama kusura bakmayın. 70 derecede hijyeni açtığımızda zaman birazcık uzuyor. 2.25'ten 2.31'e çıkıyor. 6 dakikalık bir uzama oluyor. Veya ekonomiyi seçtiğimizde 5 saatlik süre 5 saat 11 dakikaya çıkıyor. Eğer makinamızda az yük varsa yarım yük fonksiyonunu kullanabiliyoruz. Yarım yük fonksiyonunda süre biraz daha düşüyor. Fazla olmamakla beraber, ama bu enerji ve su tüketimini azaltıyor.
Burada makine temizleme var. Makine belli periyotlarda temizlenmek istiyor. İsterseniz tavsiye edilen Siemens'in veya Bosch'un orijinal makine temizleyicilerini belli sürelerde kullanmak, o uyarı ışığı yandığında. Ancak kullanma kılavuzunda yazdığına göre söylüyorum. Kesinlikle net bir bilgi kendi kafamdan değil, kullanma kılavuzunda yazan makine temizliği lambası yandıktan sonra 3 yıkama yaparsanız sönecektir ışık. Yani illaki makine temizleme yapmak zorunda değilsiniz. 3 yıkamadan sonra sönüyor diye yazmışlar. Ancak yine de kullanma kılavuzundaki talimatlara uymanızda yarar var diye düşünüyorum. Şimdi bu makinemizin en güzel özelliklerinden biri arkadaşlar Wi-Fi ile olması. Şöyle bir kapatalım. Tekrar açalım. Hatta açmayalım. Kapatalım. Wi-Fi ile olması. Servis gelip kurduğu zaman şu şekilde bakın Home Connect uygulamasını cihazımıza yüklüyor. Cihazımıza girdiğimiz zaman bakın bulaşık makinesi bağlanıyor. Bağlandı. Buradan buraya giriyoruz. Bakın. Güç durumu kapalı. Çocuk kilidi kapalı. Tabletlerinizi sayıyor. Sizin kaç tane tabletinizin kaldığını ve orada uyarı rakamı yazabiliyorsunuz. Diyorsunuz ki bana 20 tane kaldığında uyarı ver. Bu uyarıyı da size bildirim olarak sağlıyor. Şimdi sessiz modu var. 30 dakikalık bir sessizlik modu yapıyor ki zaten makine çok sessiz, bence hiç gerek yok. Buradan her şeyi kontrol edebiliyorsunuz ama işin gerçeğini söyleyeyim. Bu model için söylüyorum. Eve gelen servisin ve ben müşteri hizmetlerini aradığım zaman müşteri hizmetlerinden yapılan bilgide bu cihazın şimdi söyleyeceğim özelliği desteklemediği söylendi. Ancak denedim ve destekliyor. Bu özellik nedir? Program indir. Program indire giriyoruz. Bakın 4 programlı bir makinemiz. Gece programı var 50 derece. Mesela bunun içine girip özelliklerine bakabiliyoruz. Bu aşırı sessizlik vaat eden bir program. İşte cam 40 derece. Gerçi bizde 45 dereceliği var. Ön yıkama var. Bu ön yıkama çok kirli veya birkaç gün durmuş bulaşıklarınızı önce ön yıkama yapıyorsunuz. Ön yıkama deterjansız bir durulama sistemi oluyor. Kirleri yumuşatıyor ve ondan sonra yıkamaya başlatıyorsunuz. 60 derece kısa program var ki bizde 65 derecesi var. Süper 60 derece var. O da yine bizim bir benzerimiz. Yoğun Plus 70 derecede yine 70 derecemiz. Aslında bize burada bu cihaz için söylemek gerekirse ön yıkama ve gece programı bence çok uygun. Ben ön yıkama programını indirdim. İndirdikten sonra da bakın buradan kontrole giriyorum.
Kontrolde bize neyi çalıştırmak istediğimi soruyor. Eco 50 derece ayarlı. İstersen ben buradan yoğun 70'i seçiyorum. İstersem Speed 45, Speed 65. Hangisini istersem onu seçiyorum ki indirdiğim program ön yıkamada buraya geliyor. Şimdi bakın. Ayrıca bir özellik daha söyleyeyim size. Program asistanı var. Bu program asistanına girdiğimiz zaman uyarı veriyor. Burada size diyor ki işte bulaşık makinenize neler yerleştiriyorsunuz? İşte şunu yerleştirdim, bunu yerleştirdim. Mesela örnek. Hemen sizle beraber yapalım. Tabaklar, kaseler, tencereler, güveçler. Sonraki diyoruz. İşte ne kadar kirli? Orta kirli dedik. Sonraki dedik. En iyi sonucu almak için öncelikleriniz nelerdir? İşte temizlik, hız dedik mesela. Bir de kuruluk dedik. Sonraki dediğimizde bize yıkamamız gereken uygun programı söylüyor. Diyor ki yoğun 70 derecede yıkarsan senin için iyi olur diyor. Bu sadece tavsiye tabii ki. Şimdi sizinle beraber buradan bu bulaşık makinemizi açalım. Güç durumuna bakalım. Bir yandan da ekran. Evet, gördüğünüz gibi ekran açıldı. Şimdi normalde başlat dediğim zaman buradan başlatıyor işlemi. Şimdi ön yıkamada, yani uygulamadan indirdiğimiz bir programı açmamız gerektiğinde de bakın ön yıkamaya bastığımda ekranda app yazacak. Yani uygulama da çalıştığını gösterecek. Ön yıkama dedim. Sonraki dedim. Bana ne zaman başlayacağını soruyor. İsterseniz zamanı erteleyebiliyorsunuz buradan da. Ben diyorum ki hemen başlat. Başlattığımda tekrar başlat diyorum. Bakın app yazdı ve ön durulama devrede. Kalan süresini gösteriyor. Ve bu işlem bittikten sonra da size bildirim geliyor. Ve siz de istiyorsanız eğer diğer programdan seçip istediğiniz programda yıkamaya devam ediyorsunuz. Şöyle söyleyebilirim size, şiddetle tavsiye ederim ben bu cihazı. Gerçekten çok ama çok güzel. Bakın program iptal edildi. O zaten bir dakikalık süreç içinde kendisi normal haline dönecek. Cihaz çok güzel, çok güzel yıkıyor. Acayip derecede memnunum. Ve şiddetle de tavsiye edebilirim size. Umarım sizler de, mesela bakın bulaşık makinesi açık durumda diyor. Buradan güç durumunda kapattığım zaman makinemiz kapanıyor. Şiddetle tavsiye ederim. Çok güzel, çok sessiz, aşırı sessiz bir cihaz. O yüzden alacaksanız eğer hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullanmanız dileğiyle. Bu arada lütfen videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok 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 sevinirim. Sağlıcakla kalın. İyi günler dilerim.